Oo.
Ha, geçen öyle yazmamış mıydın?
Aynen. Dün iki yüz elli dedim, bugün
İkili geliyor abi.
Beyler eve mi geç? Eve mi geçiyorsun lan?
İkili var. Üçlü herhalde.
Ha.
Dörtlü dörtlü geliyor.
Dört mü? Lan inemedim.
Aa, atladı, önünüze atladı.
Yap.
Hangar atladı.
Lan silah yok ya.
Aa, arkamda da var.
Arkaya bak.
Şurada da var ha, dikkat edin. İki squad.
Sesleri geliyor aynen.
Bana bir yerden sıktı. Ne sıktı bu ya? V S S mi attı?
Bir
V S S sıktı aynen.
Oo dışarıdalar. Lan nasıl ya? <laughs> Lan saf hain insan.
Ne abi? Adam mı geliyor?
Lan ne küfür ediyor? Allah Allah.
Abi bu ne? <laughs>
Ne yapıyor? Zıplıyorlar mı?
Biri evlere koşuyordu en
Yok.
Küfür ediyor, küfür ediyor. Ne zıplaması?
Zıplamıyor da bir tanesi burada, silahım yok. İki pompalım var, bu ne?
Nerede?
Gelsene Ersin, bak önümde bir yerde pusuyor.
Aynen aynen. Duydum sesi.
Bak orada bir yerde bak.
Oyunda silah yok.
Şu kutunun arkasında olabilir mi?
Kutunun içinde olabilir mi? Bomba atacağım abi bir tane.
Bak bak.
Küfür ediyor abi orada. <laughs>
Yakın mı?
Ee.
Bu adam buradaydı.
Nereye?
Ufuk. Şu tarafa geçti galiba.
Aa sizin orada farklı mı? Şey.
Evet evet ben bir tanesini bitirdim de. Hala var.
Orada bir ekip dalması lazım ha. Tam sizin olduğunuz yerde.
Ha gidelim oraya basalım.
Suya girmiş olmasın ya, göremedim.
Bence de suya falan girdi. Ya duvar attı. Ben şu yukarı bir çıkacağım.
Bak bir dakika. Abi dikkat ha.
Nerede?
Başta küfür ediyordu bak şurada.
Neyse.
Abi burada kes.
Neyse.
Adam görmüştüm ya.
M dört var Ersin orada.
Bu tarafa doğru kaçtı. Sudan. Şu kıyıya
Orada da var.
M dört aldım.
baksanız abi. Sudan.
Bir M dört daha var beyler.
Abi gel vur abi.
Diğer tarafa doğru mu?
Burada.
Ee...
Şuradan gitmiş olabilir mi falan?
Aleykümselam. Eline sağlık kardeşim. Sağ olsun. Eyvallah.
<laughs>
Ersin abi vuruyor seni.
Açtım.
Eyvallah kardeşim.
Ersin abi vuruyor seni.
Sağ olasın.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Buradayım, buradayım.
Aşağı in.
Gel gel aşağıda Ersin abi.
Gel gel aşağıda Ersin abi, aşağı kalk.
Aşağı kalk. Aşağı.
Aşağı Ersin.
Aşağı atla aşağı.
Aşağı atla aşağı.
Efendim, efendim sesim geliyor mu?
Hayır aşağı atlaman lazım.
Hayır aşağı atlaman lazım.
Sesim geliyor mu? Buradayım.
Aşağı atla.
Er, Ersin.
Bak gel buraya.
Heh benim benim kardeşim. Nasılsın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi çok büyük hayranım biliyor musun? İlk defa denk geldim.
<laughs> Öyle mi? Biz de Nova'ya çok atlamıyoruz ya.
Emir ver.
Öyle bir indik işte.
Ya bak baktım baktım ölüm baktım ölüm duyurusu gözüküyor, hemen zıpladım ya. Yemin ediyorum çok kral adamsın.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Yem- yemin ediyorum on numara adamsın.
O topuk yaptı.
Sağ olasın. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler.
Bizim arka bizim arkadaşların selamı var.
Aleykümselam. Sen de selam söylersin onlara.
Ben eyvallah, sağ olasın.
Başla bana.
Allah vallahi tanıştığımızda çok memnun oldum. Çok büyük hayranım. Kanalına aboneyim. Hatta videolarını da beğeniyorum. on numarada adamsın.
Çok teşekkür ederim. Eksik olma kardeşim benim. Sağ olasın.
Eyvallah.
Ölelim mi?
Söyledim Mustafa, söyledim. Aleykümselam diyor.
<laughs> Siz
Ha yemin ediyorum var ya, istesen denk gelmez. İyi vuracaksınız diye korktum önce ama
<laughs> genelde öyle oluyor çünkü. <laughs> Vuruyoruz direkt zıplayanları.
ya vallahi o, o vurmayın diye de zıpladım. Baktım sıkıyorsunuz, hemen geri kaçtım. Vallahi çok iyi denk geldik ya.
<laughs>
Çok sevindim vallahi.
Biz o zaman kaçıyoruz.
Efendim Ali abi. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın takımca.
Tamam, kendine iyi bak. Gör- görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah, sağ olun. Vurun, vurun, vurun.
Ha.
Vurun, vurun, vurun.
Ha, vurun diyor, vur diyor.
Vurun.
Ha tamam o zaman.
Arkadaşlarım öldü ya benim.
Ha okey. Tamam o zaman. Görüşürüz. İyi oyunlar.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bu buradakinin takımı herhalde ya.
Eyvallah kardeşim. Direkt öldü.
Burada bir tane adam kaçtı ya. Ay- ay- ayrı ekip.
Aa biz biz Yunus'la buradan değil mi? Bir iki kişi vurmuştuk. Demek onların sonuncusu.
Hop.
Evet evet.
Bu ayrı takım aynen.
O, o ayrı aynı.
Hadi kaçalım. Ne oluyor lan? Aa Ufuk mu?
Tele çıkacak var mı?
Kop yok ki.
Ee, bakalım.
Lan onu bile kullanamıyordum.
Olabilir ha, bilemedim ya. Aa çatıda çatıda çık sen çık. Ya da biz çıkalım, ne bileyim. Şu an biz daha yakın kaldık buraya.
Abi iki oynayalım.
Tamam Yunus, siz beraber oynayın, ben sizi supportlayayım buradan.
Ya ne diyorsun? Musab. Şey geldi ama. Geldi.
Oha elli bir.
Ufuk öldü.
Üç kişi mi oynayalım?
Ben buradayım, ben buradayım. Tek başıma duracağım ben.
Tamam. Kafa atmayı
Bana
Korudum sizi.
planlıyorum.
Yunus sesi var mı Yunus?
Var.
Atsana bana.
Attım. Ha, yılanlayarak gelebiliyorsun.
Kardeşim bize yakışmıyor öyle.
Abi aracı aldım ha.
Ya bende niye sesler çok az geliyor ya?
Adam çatıda durmuşsa çok iyi olacak da. Yok.
Yok çatıda durmaz abi artık.
Ya hain insan ya. Aa gördüm adamları, tamam. İkinci kattalar. Beyler bir burada atladı o.
Abi başka bir kasma var.
Lan hain, ben belli etmemek için genişten aldım. Dümdüz. <laughs>
Aa drop geldi. Ah be, oranın üstünde duraydın be.
Ya sıkıntı yok bende o.
Çatı var mı abi?
Kaç bende.
Sağdan görüyor musun sen? Ha tamam.
Yo ben şu an drop'u görüyorum abi.
Tamam çok güzel.
Gire,
Çatı yok
Gördüm
gidemedim fazla.
zaten de.
adamı şurada.
Aynen aynen. İkinci kattalar.
Body shot. Abi şurada şurada aşağıda.
Onu alabilirim.
Body shot yedi benden.
Open iş.
Kapatalım mı biz?
Diğeri dışarı çıktı ama.
Ben duvara kafaya gidiyorum. Sizin görüş açınız olacak bir şekilde.
Git git git. Bak şuraya kafa atabilirsin çok rahat.
Tamamdır.
Ağaç var ama inşallah. Bir baygın daha var beyler. Üç mü?
İki baygın son son.
Tamam son. Aa.
Nerede o?
Lan burada tutunma yeri yok mu?
Bro. Abi benim molotof attı. Musab sen mi attın?
Ben attım ben attım da. Bu adam
Oy.
Arma al abi. Drop'tan.
Nerede bu?
İkinci kattadır.
bilmiyorum.
Merdivende pusuyordur.
Gelsene de şu odaya bakalım.
Bekle bekle bekle. Tam giriyor bizimkiler. Okey devam edebilirsiniz.
Burada mı?
Yani oradadır.
Abi bence arkadaşı burada değil abi.
Ben solda diye düşünüyorum. Ben solda görmüştüm çünkü adam.
Aa solda ses var.
Atladı.
O geçti mi sağa?
Solda da ses var.
Aa uyandırmış
Aynen bak.
Aynen solda solda.
mı? Bomba attı.
Bombalıyor abi. Üstümüze. Bomba atıyorum ona.
Atladı ya.
G G.
Yine.
Cici halas.
Evet. A V M mi vardı?
Aynen.
Set üçü Musab çekmiş.
Bak buradaki loot'ta.
M G almış. Neyse bir şey demiyorum.
Lan buradaki loot'ta, buradaki Musab. Bırakman lazım.
Nasıl? Drop'ta da var.
Bu loot'ta. Hayır hayır buradaki.
Abi drop'a baksana da fişekte de var.
<laughs> Yok bir şekilde değil.
Bu, bu, burada mı var sadece?
Evet.
Burada burada aynen.
Nasıl burada?
<laughs> Ha bu mu?
Abi ya ya sanki şeye bak ya.
Aynen aynen. Loot'a baktık baktık.
<laughs> sekiz x'lerin.
Ha alınmış. M yedi falan bırakmışlar zaten.
Aa.
Aynen.
Almadım. <laughs> Saçma.
<laughs>
Gel gel Yunus gel. Al.
Gerek yok
Alın
Beyler sekiz x var mı?
kardeşim.
bıraktım buraya.
Yok abi. A-
sekiz.
Abi sekiz bıraktım ben buraya, A V M'yi de bıraktım. Alın siz.
Tamam. E, altı bırakın.
Yok kardeşim kullan ya.
Oo ne kadar mütevazi.
<laughs> Bunu da atayım.
Bırakmamış ya. Ben de bıraktı sandım. Yes. Abi sekizi bıraktım.
E, altı bıraktım o zaman.
sekiz de bıraktım, A V M'yi de bıraktım ya.
Kendine gel.
Evet bu alanda otuz altı kişiye rekora doğru gidiyorduk. La Scream'de bu kadar yok ha.
Abi şu tepe daha iyi değil miydi ya bizim için?
Yani ben daha fazla.
Aa bak geliyor.
Aynen. Onun yanından geçtik haberimiz yok.
Yukarı gidiyor. Drop'u alacak.
Ona şimdi bir A V M atacağım.
Hey hey. Bak rüzgarlı katış.
Metro.
Nereden atıyor?
Birini baydı ya. Kardeşim sadece kafa atıyoruz.
Nerede? Gösteriyor mu size?
O panele çarpıyor herhalde ha.
Metro, metrodan bakıyor abi.
Aa.
Metronun içinde de var.
Alan dışıyız abi.
Güzel kafa attı Musab, adamın canı yok.
Musab kardan dayak yiyorsun şu an.
Aynısı.
<laughs>
Altı var çok kötü ya.
Hadi.
Bak bende de altı var.
Gözükmüyor ki.
Adam şuradan gösteriyordu bak. Soldan.
Soldan pikli birisi de içeriden pikli.
Bana bakmıyorlar ya. Bir geleceğim o tarafa doğru.
Bize sıkmıyor herhalde.
Aynen aynen, birilerini vurdular.
Body shot'ı ben de atabiliyorum da gerek yok.
Ah çıktılar. Sola geçti bir tanesi.
Metroya binecekler bence. Bu metro niye kalkmıyor ki?
Gidemez ki.
Ha kalk.
Yok gitmeyecek. Bitti onun olayı. Bayıldı o. Haberi yok.
Body atsan düşer abi. Body.
Hadi kardeşim.
Ay.
Oy arka geldi.
Eee.
Böyle kiti fazla olan var mı?
Ya bak.
Ağaçta.
Kafamı kopardı.
Info verebilir misin?
Kit boost var mı?
Kit.
Kit var bende.
Var.
Çatıya çık, iki tane bırakayım.
Tamam. Boost da yok kit. Tamam.
Buz bende de yok. Ha, benim de burada kaldı.
Ne lazım kardeş? beş tane kit var, boost da var.
Abi kit tamam.
Ya nerede?
Abi ağaçta. Bırak bırak. Musab kaldırsın abi.
Tepedeki. Ne yönünde?
Bekle bekle.
Musab gel gel bırakıyorum buraya. Al.
Tamam tamam şu şeyi de alacağım. Yeleği de alacağım. Kiti de alacağım.
Alan verdi.
Aa sola koşuyor bunlar.
otuz kişi bu alanda.
Yunus hain insan kiti niye aldın?
S K S nerede ya?
Bilmiyorum.
Ağacın orada abi. Ne tarafı? Yukarıda.
Ya bak senin göster kafanı. Aa ben oraya tek başıma basayım.
Şu mu? Beyler o mu?
Şurada şurada bak.
Hayır hayır.
Tepede ya.
Ha tamam.
Nereye gitti o mermi? Abi şu arka tepe ona şuraya açılıyor.
Tam dayaklık lan. Geldi geldi.
Bir arka gelsin Ersin abi alan dışılar.
Neredeler?
Ay ben gittim.
Ciddi misin?
Yunus. Bekle.
Smoke olması lazım yoksa finishim. Aa ben kesin öldüm. Alan geliyor. Ben aşağı atlıyorum. Tek şansımı deniyorum.
Gel gel gel.
At at at.
Tamam şuraya doğru sisleyeceğim ben beyler. Gelin hemen. Aa sisim yok.
Al beni.
Yo yo yetişmeyecek yetişmeyecek.
Sisim yok.
Git git git. Gidin gidin abi.
Hayır vurmaz vurmaz vurmaz.
Alan vuruyor vuruyor.
Ya Yunus.
Alan dışı abi.
Mermiyi bırak mermiyi bırak kiti
Vuruyor vuruyor gidin.
Tamam bin ya.
bırak mermiyi.
Bin o zaman bin. Lan uyanırdın ya. Hala zamanınız var lan.
Abi çok rahat kaldırırdım.
Yok yok.
Lan oğlum.
Sargı atsa şey,
Gel Musab Musab sen gel bari.
Ha şurada adam var. Tutamadı ki. Bir saattir tutamadı.
Hayır bırakmıyor ki durmuyor. Yerinde dursan.
Aynısı. Bir dursa.
Ha, başta atladım mı tutsan direkt abi.
Baksana abi. Çok rahat kaldırıyordum bu arada.
Bence de.
Tutamadı abi biliyorum ya. Ölecektik alanı.
Hep bilerek yapıyor ya.
Direkt.
Arka gelmiş abi. Alan dışı, alan dışı.
Gitti mi o?
Baygın baygın.
Oradan daha gelir ha bu arada.
Ufuk bekle.
Üstte araç var yukarıda.
O canlı çok. Çok zorlamazlar o canlı. Ne ya? Ha, insanmış. Beyler binsenize. Bin bin bin. Ha, ha tamam okey.
Kaldırıyorum abi.
Kit, kit döneyim mi abi? Sarı gibi.
Allah.
Biri daha gelmiş.
Lan. Ya bir bırakın şu aracı ya.
Nerede?
O alana gider o. Yaşamaz. Galiba aynen aynen bitti bitti.
Öldü galiba.
Binsenize. Gitmemiz lazım acilen. Yukarıda baygınımız var. Onu kullanalım.
O da öldü.
Aa aynen o da öldü. yirmi bir kişi. Lan ne oluyor?
Abi alanı bekleyelim elli saniye burada. Gerek yok şu an girmeye. Arada kalırız. Ucana kafa atar şey yaparız kalk.
Tamam bir gel bakalım.
Aa gördün mü?
Yo.
Şurada.
Sağda mı?
Hayır hayır işaret atın. Biri traktörde biri kalkanda. Bir de sağda bir yerde.
Oy, farklı bir nokta var bir de.
Baygın o.
Ha, sol mu baygın?
Aynen abi sol.
Bak ayakları gözüküyor kamyonun altında.
yirmi
Traktörün arkasında.
O ölür
Bir
saniye
herhalde ya.
tane.
abi ona göre gidin ha.
Abi gözüküyordu.
yirmi saniye bak.
Ah be.
Onun kafası gözüküyordu. Nasıl gitmedi o? Beyler boostları falan basalım o zaman.
Bende bende yok ki bu.
Ha gel.
Bende de yok.
Bırakıyorum. Al bırakıyorum ben.
Ben gerçi bastım.
Bırakıyorum bırakıyorum bırakıyorum.
Ufuk alacağım mı bu? Bir tane meyve.
Yok yok ya. Gerek.
Gidiyoruz. Hadi yallah yallah yallah. Ha ne oluyor? <laughs> Maça bakar mısın?
Ufuk şunları alsana. Al bas arabada. Biz gidene kadar bas. Ersin abi gel gel. Abi geldi.
Abi geldi geldi geldi. Ersin abi geldi.
Çok vuracak.
Ay takıldı. Oyun takıldı bir an.
Sağda.
Bak şurayı gördün mü? Burası iyi aslında diyeceğim de alan ver.
İyi de. Dur bakayım versin şu alanı. Ona göre hareket edeceğim.
Buradan vururuz ya sağa solu.
Bekle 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 bekle. Oo süper.
Tam yüzde yüz. Abi şu çukuru kullanalım bence.
Burada.
Tamam. Şöyle koyacağım sağda cover. Var mı başka?
Kalkanları unutmayın da.
İki tane kalkan var.
Şurada adam var. Ya nereye girdi ya?
Evet, ileriden dönemem.
Sağdaki nereden sıkıyor? Aa, sayı bitti ha.
Birini gördüm. Şurada. Buggy ile gelmiş herhalde oraya.
Ben şu tarafı görmeye çalışıyorum da yok. Aha gördüm.
Aa aynen koşturuyor değil mi? Sağa doğru biri koşuyor. Şu tarafta bir yerde.
Yok, benim farklı galiba benim. Ya tuttun mu ya? Şu alan dışı galiba. Bak o çıkacak.
Sol mu?
Benim sıktığım şurada bak. Kalkan atmış. Siz görebiliyor musunuz şurada?
Gördüm gördüm. Kalkanın arkasında herhalde.
İki kişi.
Aha zıplıyor. Aynı insan zıplama.
Sol koşacak abi.
Bakıyorum ben oraya. Oha bunlar mı kaldı? Oo!
Nerede infosu var mı? Ben bana açıktır.
Bak sol işte. Kulübe var ya.
Hayır.
Öldü. Çocuklar aynen bak. Bunlar kalanlar.
Abi bu arada sıkıyorlar ha.
Yo biz sonu son. Üç kişiler.
Bana bana sıktı bu arada, kaskımı aldı.
<laughs> Hadi bunu yapmayacaklardı.
Kişi olduğuna emin miyiz?
üç üç. Kardeşim çatışalım. Bak ne güzel alan. Tertemiz değil mi? Bence çatışalım. Çatışalım. Hadi.
Ben iki gördüm ha bunlardan abi. Şurada yatan olmasın?
üç var. Bak. Neyse cover'dayım. Beni alabilirsin.
Musab sis var mı? Musab sis.
Görmez ya, ağaç var. Ağaç var da.
Abi hiçbir şey yok bende yani.
Gel gel.
Koşarsam.
Geriye doğru koşsana bir. Musab bakıyor. Tamam bir zigzag. Bir zigzag tamamdır. Aldım beni. Tamam alan dışılar, alan dışılar. Musab oradan iyi supportlar.
Hadi bir daha piklesem. Ya diğerine bak. Ne oldu oraya? Ha baygın almış o.
Ersin abi burada mısın?
Ha buradayım ya.
Ah be.
Aa ulan canıma basmadım.
Biri şeye kaçıyor, sise kaçıyor, biri soldan açılıyor.
Ya Musab sen var ya göstermene gerek yoktu biliyor musun?
Abi şey smoke var ya.
Abi yok abi.
Tam diğeri açık şu an.
Helal.
Helal.
Görmedim.
Scrim maçı ya harbiden. O yirmi kill yapmışız ha.
O Miramar iyi gider ha şimdi. Eğer öyleyse.